Amerika'da polis her şeyi görüyor. Operasyonların perde arkası bölüm 2.
Please, please, man.
Bir önceki bölümde Amerika'da polis ekipleriyle gece devriyesine çıktık. Dünyada bireysel silahlanmanın en yüksek olduğu bu ülkede polis ekiplerinin her gece yaşadığı tehlikeyi size gösterdik.
100 kişiye 120 silah düşüyormuş.
Bu bölümde de Amerika'da bir polis merkezine giriyoruz. Burada operasyonların nasıl yönetildiğini sizlere göstereceğim. Bu bölümde gece baskını ile yakalanan dolandırıcıları, helikopterle araç takibi yapan birimleri ve Türkiye'de uygulansa büyük tartışmalar yaratacak Amerika'nın suçla mücadelede kullandığı sistemleri göreceksiniz. Amerika, Jacksonville'deyiz. Gelecek bölümde de SWAT ekiplerinin eğitim tesislerine gireceğiz. Eğitimlerinin ardından sizlere Amerika'da gerçek SWAT baskınlarını göstereceğiz.
Ne diyor oğlum?
O yüzden abone olmayı unutmayın. Geceye çetelerle mücadele ekibiyle devriyeye çıkarak başlıyoruz. What happened?
One of our guys just spotted up a gang member that he recognizes.
Right, Boulevard.
What is the name of this gang?
I don't want to say the name of the gang because it gives them street cred.
Ha.
Alright.
So I don't ever give them recognition.
Yeah.
Get over there and see what he's up to tonight.
I'm gonna let him get up on
Bu izinleri nereden almış? Değil mi oğlum? Çok harbi bayağı uğraşmıştır lan bu izinleri almak için. Kolay değildir la.
95 and see where they go. Or y'all want to stop them before they get up?
But he is a gang member here locally in Jacksonville.
Alright. Kafaları iyi muhtemelen. Kızın da elinde hala yemek var, yiyor. Yani hani sorguya çekiliyorsun şu anda. Nasıl bu kadar mutlu olabilirsin ve gülebilirsin? Bence
Emenike bu rahatlık ne? Öyle bir şey vardı değil mi?
kafaları iyi yani. Burası zaten şu anda aşırı derecede uyuşturucu kokuyor. Muhtemelen onların arabasından geliyor. Bu arada şu anda bulunduğumuz eyalette legal bir şey de değil yani.
I be chilling. What about that time you threw the gun out the door and you was backing in on San Juan over there? That's needles, man. That's needles.
Aa,
Yeah. Where'd you get that?
Is he high or something?
Yeah, you smell weed.
I don't get nothing but twisted. I'm gonna get some right now.
Oh, okay.
Okay. Watch me on Instagram, bro.
That was 12 inches, dude.
<laughs>
Dildo var isterseniz diyor. Hani arıyorsanız diyor. Tek bulabileceğiniz şey dildo diyor. Bagajında dildo varmış birkaç <laughs> tane ya.
30 santimlik diyor ya bir daha.
Falan. Çok saçma bir sahneydi. Polis de dalga geçti, güldü ve bastı gaza gitti yani bir şey bulamadıkları için. İnanılmaz. Zaten diyor ki tanıyoruz artık diyor. Bu sürekli böyle vakalarda karşımıza çıkan bir tip diyor. <laughs>
Like a traffic crash of some sort.
What does your wife say about your job?
My wife doesn't know a lot of the things that I do, and that's more so she doesn't understand the gravity sometimes of how dangerous the job is.
Tabii daha iyi ya bilmemesi. Çok detayına kadar bilirse de çok stres olur.
You got anything up on? You went to prison for what? Driving, right?
Yeah, for driving. But I got my tickets paid off. All I gotta do is renew it. You see, I ain't got nothing. I don't got time for that. I know what type of time is.
Sometimes we know these people better than we know our family. We're always going to be looking after him because he's shown to have no care in the world of human life, what we call diss on social media, where he's talking about rival oppositions, rival groups. And we're always going to keep close contact with him.
Ha, disleşiyorlarmış lan.
And he's very aware of that. And so in return, that usually keeps him out of trouble.
Burada sosyal medyaya da çok bakıyorlar arkadaşlar. İşledikleri suçları rap kliplerine dönüştürüyor, gücü ve parayı bir vitrin gibi kullanıyorlar.
Ama bunlar bayağı gerçekte şeyler. Çeteler yani.
Bu videolar onlar için yalnızca müzik klibi değil, yeni elemanlar toplayabilecekleri birer propaganda aracı. Dijital bir mesajın gerçek dünyada patlayan bir silah anlamına geldiğini bilen Jacksonville Polis Merkezi, sosyal medyayı anlık olarak takip eden bir sistem kurmuş.
Baba, bebelere bak la.
So this is the Police Memorial Building. It's headquarters for the Jacksonville Sheriff's Office. We have about 3,800 employees. We protect about 1 million people that live in Jacksonville.
911'e gelen her çağrı saniyeler içerisinde ekranlara yansıyor. Gelen çağrılar listeleniyor ama sıradan bir liste değil bu. Hangi ihbar hayat kurtaracak, hangisi birkaç dakika daha bekleyebilir, bu odada karar veriliyor.
Direkt orada tak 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 tak.
Türkiye'de 112'ye gelen çağrılar nasıl ayrıştırılıyorsa burada da benzer bir mantık var. Çağrı geldiği anda en yakın ekip olay yerine yönlendiriliyor. Bu sistemde yapılabilecek tek bir hata yalnızca ihbarı yapanı değil, olay yerine giden polisleri de tehlikeye atabilir. O yüzden bu odada verilen kararlar çok kritik. Şerif de şehir genelinde hangi saatte, hangi bölgede kaç polis olması gerektiğini, nerede riskin yükseldiğini, nerede bir kırılma yaşanabileceğini bu sistemden anlık olarak görüyor. Hey Sheriff.
How you doing?
Is all good?
It's all good. Good to see you guys.
O arkadakiler ne öyle?
Thanks for having us.
Thanks for coming. This means a lot. It's big time for us.
That all about? Can you explain to us?
And this is an overview of the current calls that are taking place in Jacksonville right now. In the city of Jacksonville, in Duval County, there are 127 current calls that are ongoing, right? And priority one calls, those are serious calls, whether they be car accidents where someone's injured or maybe a fight that's in progress. Those are priority one calls that are happening right now.
Yani en sıkıntılı mevzular yani.
Priority two calls are here that are not as serious. Priority three and priority four calls. So we prioritize our calls to make sure we get to the most serious ones first.
Kırmızılar bitince hemen sarılara tak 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 tak.
And then Here's our response time overall, 14.1 minutes. And then our response time to priority 1 and priority 2 calls is 7 minutes. So it tells me what's going on, where it's going on over here. It tells you what's going on over here. And then if I need to, I can go to one of the, let's see, one of the red calls. Click on that and it tells me what it is. It tells me that
Aa, bayağı bildiğin sistemi kurmuşlar la.
it happened at 6:40 a.m. It's a signal 62, which is a person that's been cut. It's a priority 1 call, and we go from there. And it tells you the location where it happened.
911 ekiplerine hiç unutamadıkları bir çağrı olup olmadığını sordum.
Oh gosh, one call. So I took a call a couple years ago, and it was a female screaming, and I was able to use our technology to find her location, and I was able to send the call quickly. There was a patrol officer nearby on a traffic stop, and he heard gunfire. And with the address that I had given, the officer was able to get to the location. And a toddler had been shot in a drive-by shooting.
Ne diyorsun sen la?
That officer was able to safely take that child to the hospital.
I already have pressure on her. Down, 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 down. Gotta go. Go, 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 go.
And get that child medical attention. That child is alive today. That's why I keep coming back to work, because I got to make a difference by getting that officer the address he needed.
Çocuğu vurmuşlar la.
That officer is the hero. He got out there and jumped into action. He did everything to save that child. So, like, that's one of those calls that sticks out in my mind. So on the bad days, I think about the fact that that child's alive, and that's why I keep coming back. It's just being a little part of a big team.
We've had a lot of success. And I attribute that success a lot to my staff, my undersheriff, my directors, and my chiefs, and then the men and women that do this job every single day.
Dante hoş geldin, eyvallah.
Our sheriff, TK Waters, took over in office about 2 years ago. He took a lot of pride in this community. He made it a point to bring crime down because he lives here as well. And so he took a lot of responsibility in that. And in return, that's reflecting on our agency. But this job has been very rewarding. And there's a lot of pride when, for the year of 2024, we saw record dips in our violent crimes, to include murders and robberies and stuff. And so that helps me sleep at night.
Amerika'da genellikle kadın ve çocukların mağdur olduğu cinsel suçlar son derece ciddiye alınıyor. 1994'te yaşanan trajik bir olaydan sonra Megan yasası kabul edilmiş. Bu yasayla her eyalette bir cinsel suçlu kayıt sistemi kurulmuş.
Ha, bu şey miydi? Atıyorum mesela tahliye olduğu zaman oradaki tüm komşularına bildirim gidiyor. Adresi, resmi, cismi, her şeyi takır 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 gözüküyor. Fişliyorlar yani o adamı, değil mi?
Bu o mevzu.
Edilen hükümlüler yaşadıkları yeri, çalıştıkları adresi, hatta araç plakalarını bile polise bildirmek zorunda. Offender Watch uygulaması üzerinden suçluların fotoğrafını, adresini ve suçunu harita üzerinde herkes görebiliyor.
Bence çok güzel bir şey ya. Önemli yani. Senin bildiğin mahallende ne suçlu varsa görüyorsun. Aynen öyle.
Bazı durumlarda polis kapı kapı dolaşıp mahalleyi bizzat bilgilendiriyor.
We're coming after you.
Amaç cezalandırmak değil, aileleri uyarmak ve önlem almalarını sağlamak.
We're going to get you. We're always listening. We're always paying attention. If you're doing it, we're going to catch you.
Tabii ki de ya.
Ayrıca Amerika'da taşınmayı düşündüğün bir mahallede hangi suçların işlendiğini online olarak görmek mümkün. Crime Mapping uygulaması üzerinden bölgeyi seçiyorsun. Bir suç işlendiğinde sistem sana anlık olarak uyarı gönderiyor. Ne oldu, nerede oldu, ne zaman oldu?
Bu da güzelmiş la.
Hepsi açık, öncelik net. Riski görünür kılmak. Polis merkezinin önünde, burada karakolun önünden çantam çalındı. İnanılacak gibi değil.
Nasıl lan?
Şöyle bir şey var.
<laughs>
Şurası da hapishane.
Hapishaneden çıkıp karakolun önünden nasıl çalarsın? Allah'tan bir şey söyledim, hemen anında yakaladılar. Yaklaşık bir 15 dakikada adamın nerede olduğunu tespit ettiler ve gidip buldular.
Harbi mi la?
Here, or do you want me to just bring what we got?
<laughs>
Okay. I think we got everything here, man. He didn't have time to get rid of everything.
Şerefsize bak lan.
The best guy on the world.
Oğlum güvenli bölge ihlali 5M.
He helped us a lot.
Not at all. <laughs> We've been in a lot of situations, haven't we? <laughs> If there's something happening like a chase or they're looking for a suspect, we can use cameras and then you send either the helicopter or the canines or patrol officers to that area very, very quickly.
Big guy. Bu sırada kayıp bir çocuk ihbarı aldık. Çocuğun sahilde kaybolduğu bilgisi gelince en hızlı müdahale için helikopter ekipleriyle devreye çıktık. Umarım çocuğu bulabiliriz. Sadece birkaç dakikada sahile ulaşmamıza rağmen çocuk ailesi tarafından bulunuyor ve biz de devriyeyi tamamlayıp geri dönüyoruz. Dakikalar içinde müdahale gereken durumlarda helikopter birimi ilk devreye giren ekip oluyor.
Bunu şovuna kaldırmışlar, hani video çekiliyor ya. Demişler ki baba reklam güzel olsun, hani helikopter kaldırdığımızı görsünler falan.
Did you ever heard about baklava?
Yes, yes. I lived in Europe for a while, and then a lot of friends, oh yes, sir.
Uh-huh.
A lot of friends. Want me to try it right now? Oh, a lot of friends of mine who
Yeah, please.
Abi tek atacaksın tek.
It's not fresh, but that's what we have.
It's delicious.
Delicious.
Thank you so much.
You're welcome.
I'll finish that later. You want it back? I'm gonna hold it.
<laughs>
Hey, don't take it. I'm gonna tell you this, a little secret. My wife retired from the sheriff's office in Jacksonville. And then my son, my oldest son, is a police officer in District 2.
Devriye atacağımız arkadaşlar Şerif'in çocukları arkadaşlar. Eğer ki bir suçlu bulursak peşine takılacağız.
Ailecek hepsi burada.
Yine aynı şeyler. Hey guys, how are you doing?
Good, how are you? Are you recording now?
Hepsi mi?
Yeah. Amerikan polislerinin kullandığı araçların içinde neler var?
Oh, man.
Hangi sistemlerle çalışıyorlar? Buna yakından bakmak istedik. Bu yüzden incelemek üzere iki farklı polis aracını otoparka getirdik.
Car radio, we can talk from car to car. I can speak with HQ. If I put it on the other, this is my PA system. So if I talk on it like this, you can hear it outside the car.
Okay.
My light switches are here. Turn my lights on and off.
Yeah, cool. Bu da eski model olan arkadaşlar. Aslında birebir aynılar. Can you show us?
You want me to tase you? Yeah.
Hadi hadi hadi.
If it's possible.
Yeah, there's a taser here.
Bu nasıl acaba, nasıl şey yapıyordur ya? İnsan da merak ediyor. Bir kere denemek istersin yani, anladın mı?
Alright. Can I try?
What, the taser? No, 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 no.
No.
<laughs>
<laughs> Unfortunately not.
<laughs> Okay.
Unfortunately not. Yeah.
<laughs>
And here's the back seat. This is where you get the free ride to places.
Yeah. Right?
Yeah, you get a free ride. It might not be where you want to go, but it's a free ride.
Alright.
So now when you get in there, somebody's going to have to help you get out because you can't open it from the inside.
<laughs>
He's like a prisoner. You might have to take a shot at that one.
Onurum, onurum.
Bro.
Bak ne güzel bir deneyimin tam ortasındasın ya.
Normal koltuk değilmiş lan. Bu sert koltuk.
Sert koltuk, evet biliyorum. Onurum, çok güzel bir deneyim, öyle düşünelim. Bir suçlu bulursak ne olacak? Senin yanında mı oturacak?
Harbiden nasıl olacak o iş?
Neyse bakarız.
Sikerim ben yanında otururum.
En kötü yan yana oturursun.
Taksiyle gelirsin, ne olacak?
Hadi lan oradan.
Ne yapalım? Suçlar sokakta mı kalsın?
We're going to a higher crime area. One of the areas that we talked about earlier that we have a really big drug problem, mainly fentanyl. A lot of homeless people
Bunu biliyorsunuz zaten. Bunu izlemiştik videosunu. Ne kadar tehlikeli, ne kadar sıkıntılı bir şey olduğunu biliyoruz.
that you know are addicted to drugs. A bunch of them I know already. I know by name. I know they're using drugs. <laughs> There's just not a whole lot I can do. So this house here, there's a huge, I guarantee you, if we go back here right now, this house right here is full of homeless people that use drugs.
Aha. Wow.
And they could be back there using drugs at the moment.
Is it illegal to use drugs here?
It's illegal to possess. So I can't arrest somebody for being high, right? It's not a crime. It's a crime to be in possession of it.
Ha.
It's a crime to drive under the influence. But if they're just walking around and they're not committing any infractions and they've been smoking marijuana or something like that and they're high, I know they're high.
Bazı bölgelerde serbest. Bilmiyorum ki.
There's not much I can do about it. There we go.
What's happening?
I'm on the way to a traffic crash with injuries.
Ama hava da çok yağışlı la.
Oh, kaza olmuş. Bir araba eve girmiş.
Go up here and see what's going on. You're welcome to get out if you like or stay in here. The other officer is?
Yes, sir.
Okay.
Yeah, he's in there talking to the other two.
Okay. Awesome. Sweet. I'm gonna go inside real quick and then I'll be right back, okay? Excuse me. He went upstairs. How you doing, sir?
Yeah, we're good.
Okay.
Yeni sürücüymüş. Baksana yeni sürücü nasıl böyle çarpmış oğlum. <laughs> Eve girmiş da.
Oh no, he hopped the curve and oh man. Okay.
Thanks for stopping by.
All right, no doubt.
Here's 231 going 1090.
So it's a teenage driver with dad ran into the building.
Nobody hurts, right?
Nobody's hurt. Everybody seems to be fine. That's a good thing. It's always a plus.
Yeah.
Hey!
Devriyemize devam ederken bir araç gözümüze çarpıyor.
Oh.
Onlara araç değiştirmişler herhalde.
Good afternoon, ma'am. The reason I stopped you is because your right rear tail light is out. Did you know that?
Ceza mı yazdı?
If everything's good, she's kind, she's polite. Everything's good. She's a mother of nine children. She has nine children. Yeah.
9 çocuk ne lo?
I'm gonna cut her loose. She doesn't need any tickets with 9 children. I'm gonna let her go and tell her to have a nice day. <laughs> All right, ma'am, I'm about to hand you back some wet papers, all right?
That's fine.
<laughs> All right, y'all have a good day. Y'all take care.
Bu arada size ilginç bir bilgi vermek istiyorum. Biz videomuzu yayınladıktan sonra Jacksonville Şerif Ofisi'nin web sitesi çökmüş ve yüzlerce mail almışlar. Bunun için bazı merak edilen soruları da burada cevaplamak istedim. Katıldığımız operasyonların tamamı gerçek arkadaşlar. Biz bu operasyonlara özel bir izinle katıldık. Hem sizlerin desteği hem de içeriklerimizin beğenilmesi sayesinde bu izni Türkiye'den hiç tanımadıkları bir ekibe verdiler. İnternette bazı yorumlar gördüm. Uluslararası bir ajans PR için bana bunları yaptırıyormuş falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ayrıca ben dünyayı yöneten aileler tarafından seçilmiş bir YouTuber <laughs> falan da değilim. Sadece çalışıyoruz ve en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Gelecek bölümde de SWAT ekiplerinin eğitim tesislerine gireceğiz. Sizlere gerçek SWAT ekiplerinin nasıl eğitim
Ne olmuş yani, ben anlamadım. Ben fake olduğunu mu söylemişler?
aldığını, operasyon öncesi neler yaşadıklarını ve gerçek SWAT baskınlarını göstereceğim.
We are going on the west side of Jacksonville, a road that's called 103rd Street. We are following up on somebody that has
Alper Rende neden her şey yaptığında, video yaptığında bir olay oluyor la?
Her videosunda bir olay çıkıyor adamın.
A warrant for fraudulent purposes. So.
Ve uzun bir yolculuğun sonunda adrese ulaştık.
Ajan demişler.
So we're just gonna see if she's home. She's got a warrant.
Şimdi bir tane dolandırıcı bir kadın tespit edilmiş. Eğer evdeyse direkt tutuklanacak.
PR için yapıldığı tabii ki de bir gerçek arkadaşlar. Adamlar zaten PR için yapmasa, böyle bir şeyin PR'ını yapmak istemeseler neden Alper Rende ile böyle bir video çekmek istesin adamlar? Yani tabii ki de o adam da oradan PR'ını yaptıracak. Yoksa böyle bir şey niye kabul etsin ki adam? İşi gücü yok, Türkiye'den bir tane YouTuber'ı getirip niye yanında gezdirsin de böyle bir sorumluluk alsın? Niye kabul etsin yani?
Do you think that she will Step out, or do we need to go in there?
She will come out peacefully.
Kadını buldular. Birazdan aşağı inecek. Buradaki kadın kredi kartlarını kopyalayıp onlarla alışveriş yapıyormuş. Kadını şu anda tutukladılar.
Ne oldu la? Saniye laf atmış o. Arkadaşlar ben dramalarla onunla bununla kim kime laf atmış, kim kime bir şey demiş hiç umurumda değil, biliyor musunuz? Gram. Tırnak kadar umurumda değil ya. İsteyen istediğiyle tartışsın, kavga etsin. Bana ne amına koyayım.
Fireworks.
Wow.
It's 4th of July week.
Yeah.
You're gonna hear those for a couple weeks.
Yeah.
Her verifying 99. Are they right the daughter? Not that I'm.
Yeah, why you gotta be in my face like that, sir?
Who? He's cool. He's cool.
Sistemden hemen bir şeyleri kontrol ediyorlar.
Bir görelim bakalım sistemde kırmızı mı yanıyor, ne oluyor?
Well, I can't show you that because it's like law enforcement systems.
Yeah, of course. <laughs> Sorry. Hani o kadarını da gösteremeyiz artık dediler haklı olarak. Şimdi kadının kimlik bilgilerini giriyor sisteme ve hakkındaki bütün suçlamaları vesaire kontrol edecekler.
Beach is in the middle of the state.
Palm Beach.
Burada habire havai fişek atıyorlar.
Oğlum sanki biri gelip sıkacak gibi la.
Her seferinde altıma sıçıyorum zaten.
Gergin bir
Polis ekibiyle suçlu kovalıyoruz falan. Bam bam arkadan vuruyor. Bu kadının zaten Amerika'da uzun süredir arama emri varmış. O yüzden direkt olarak hapishaneye atacaklar. Herhangi bir nezaret durumu falan olmadan olduğu gibi tutuklayıp hapishaneye gidecekmiş kadın. Ama şu anda henüz onun da haberi yok. Şu an polislere hani kaç para karşılığında serbest kalabileceğim diye soruyor.
5 yıldızlıymış la abla harbi.
Onu öğrenmeye çalışıyor. Çünkü burada bazı suçların para vererek işte hapse girmeme seçeneği falan olabiliyor.
Kefalet sistemi.
Ama sanırım onun yok değil mi Onur?
Yok. Şu anda öyle bir şey olmayacak.
Değil mi? Evet.
Haberi yok şu anda.
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Aynen öyle.
I would believe that she had just put it on. Let her know what time it is. Good luck to you, all right?
All right.
I'm just gonna read your rights real quick if you want to listen up. And you have the right to remain silent. Anything you say can
Amerika'da sık sık duyduğumuz sessiz kalma hakkına sahipsin cümlesi 1966'da görülen bir davaya dayanıyor. Bu davadan sonra Miranda yasası ortaya çıkıyor. Bu yasaya göre polis sizi gözaltına aldığı anda haklarınızı okumak zorunda. Eğer bu haklar hatırlatmadan ifade verirseniz avukatınız o ifadeleri geçersiz saydırabiliyor.
Sayılmıyor değil mi?
So what's up with the firearm and weed? Is it yours?
Yes, please. No,
Ama bizde bu bilgilendirme genellikle emniyette ya da şüpheli hakları formu üzerinden yapılıyor. Yani
Biz bunları 5M'den biliyoruz kardeşim. <laughs> 5M sahası.
haklar aynı, sadece uygulama farklı. Şimdi bir benzin istasyonuna geldik. Buradan aramışlar, bakalım ne diyorlar. Kadının arabasına birisi vurmuş ve hani ödemesini de yapmayı kabul etmemiş. Onunla ilgili bir konu. You okay?
You have some ID?
Yeah. Can I see your ID? Take it, take it. Ne olacak lan? Çalacak mı? Bazı fedakarlıklar yapmak durumundayız görevimiz gereği.
Ne oluyor la?
Ağlıyor sanırım. Don't cry man, don't cry.
Ne oluyor la?
Okay, we gonna find it. What are you looking for?
My driver's license. And I just had out.
Bir şey mi var?
Var herhalde. Tutuklayacaklar seni.
<laughs> Teyzeyi ters kelepçelediler la.
Has anyone ran you before?
No. Yes.
Ne oldu lan?
Has a warrant for what?
Petty theft is what it's called. Just theft, like shoplifting.
Petty theft. Ha, şu
He.
Tesadüfen hırsızlıktan zaten aranıyormuş. O yüzden tutukladık.
Teyzeye bak sen la. Ahı gitmiş, vahı kalmış, hala hırsızlık yapıyor la. Hızlıymış teyze.
Ve şu anda saat 4.30 civarı, bütün gece devriye atacağız. Muhtemelen saat sabah 3'e 4'e kadar dolaşacağız ve bakalım şehirde ne tarz suçlar göreceğiz bugün.
Teyzem altın çocuk.
Burada her an farklı bir şey görebiliyorsunuz. Çünkü buradaki insanlar gerçekten çok çılgın.
Şu durumu da bir açıklayabilir misin?
Ve Onur
Ne yazık ki şöyle bir durum oldu.
yine arka tarafta.
Ben arka taraftayım ve kapıları açma yeri yok. Herhangi bir tutunacak bir yer yok. Şurada kalıyorsun. Aa, cam açılıyormuş.
Ha, bu cam açılıyor.
Çok iyi.
Buraya da tutunursun bak.
Çünkü havalandırma yok.
Bu fena değil.
Havalandırma aynen.
Daha ne olsun be oğlum?
Şu an iyiyim ben. Şu an çok iyi.
Bu akşam Mike'la birlikteyiz arkadaşlar.
So this will be my patrol speed.
Aha.
I don't know if you, hopefully you can get a good view of that.
Yeah.
And then, so basically, so it's scanning cars that are coming at me right now. So this car is going 32 miles an hour.
Radar şeyi gibi işte.
Ah, yeah.
This car is going 40. So yeah, so it's shooting a radar beam out, and then it's basically it's picking up any car that's coming at me.
Benim çok hoşuma gitti. Yani giden bir araba karşıdan gelenin ne kadar hızlı geldiğini hesaplayabiliyor ve ona göre Tık diye ceza kesebiliyor. Are we hiding or?
No, we'll be in the open. We're not gonna hide in a bush or anything. <laughs> They say some law enforcement hides, but we're not.
Pusuya yatmıyor yani.
Yeah. Burada Mike'a başına gelen en komik olayı sorduk.
So I had a guy I stopped. So I was sitting at the bridge up here, and he's coming down the bridge, and he's going. I had him at 108 miles an hour. He was going on the highway. We stop him, and I go, hey, I go, any reason why you're going 100 miles an hour, 108? And he said, he goes, I have to use the bathroom. And I was like, well, there's a gas station right there that has bathrooms. He was from Africa, so he uses a beignet. I forget what they're called, the toilets where they use water instead of toilet paper. So he's like, I can't use that bathroom, so that's why he was going 108 miles.
Ha, dayı altına sıçacak.
Did you give the ticket?
Yeah, he got a ticket. <laughs>
Ve radarımıza bir araç takılıyor. He has a 60 mile, right?
Yep, 60.
Ha, yedi cezayı.
45.
Yakaladık seni.
They're going up on the curb. I stopped you at 60 and a 45. So what I'm gonna do is I'll check, I'll see if she's had any like recent tickets or anything. Obviously, we're trying to be fair to people out here. We're not.
Yeah.
If I wrote her a ticket for 15 over,
Gezici radar bizim ülkede de var bundan. Ben de var diye biliyorum ya gezici radar. Hatta onlar bayağı ilerlerken trafik polisi şeyleriyle gözüküyor zaten.
The actual ticket would be $254.
Devriyeye devam ederken netleştirmem gereken konular vardı. Az evvel dedim ki hani donut yemiyor muyuz ya? Hani hep filmlerde görüyoruz falan.
Yeah, that's <laughs> a stereotype, but I don't. Not that I'll be honest with you, I don't think I've ever eaten a donut in uniform. So
<laughs> That's Hollywood stuff, right?
Yeah, that's all like a stereotype.
<laughs> I bought donut for you, man. You're gonna love it.
I guess it's still listed as stolen, so we'll go up and see what we get.
Aha, hırsız. Oğlum bu ne yaşlı teyzelerin hepsi kapkaççı lan.
By there, he wasn't there. I went by the next day, and he was there. I don't know what Boogie's last name is. It's probably, he's covered in tattoos and.
So he told you where it was?
No, he didn't tell me where it was. He told me where the guy that stole it was.
Okay.
He had heard who stole it.
So where'd you pick it up from?
I picked it up from 36 and Main Street. She was riding
Teyzeler Gio gibi. <laughs> Gio baba.
around with them, and they got to a store. They got to a store. She went in the store, and he took the truck car while he was in the store.
Buradaki olay biraz karışık. Çalıntı diye ilanını vermiş. Polisi aramış. Daha sonrasında az evvel gördüğünüz adam da arabayı başka bir yerde bulmuş ve buraya getirmiş. Kadın da ona kızmış. Muhtemelen tahmin ediyorum ki sigortadan bir para kopartmaya çalışmaca Durumu söz konusu.
Bana da öyle geliyor. Polis de çok şüpheli durum diyor yani hiç normal değil diyor şu an.
Aynen. Çalıntı diye ihbar ediliyor ama kendi bahçesinde bulunuyor araba.
I mean, the guy that stole this car, I mean, you're riding around with him in the car, too.
Yeah, well, I didn't know he was going to do that shit.
I'll be right back, Barbara. I'm gonna get this paperwork.
You're good, man. You're good.
I mean, oh, you've never rode around with somebody in a car with before?
Not that's going to steal my car from me.
Well, you got better judgment than me.
Do you want to press charges on the guy that took the truck?
But I'm afraid of retaliation. I learned my lesson, that's for sure.
Evet, pek çok farklı hikaye gördük ve artık sabah olmak üzere bugünü bitiriyoruz. Bizim için hayatımız boyunca unutamayacağımız bir gündü. Çok fazla hikaye gördük. Çok farklı maceraların içinde bulduk kendimizi ve gerçekten çok yorulduk. Dünyadaki bütün polislerin işi çok zor. Onu anladık ve burada da gerçekten polisler çok garip vakalarla karşılaşıyorlar ve buradaki insanlar açıkçası biraz manyak ve bu manyaklarla uğraşmak bu adamların görevi ve gerçekten görevlerini iyi yapıyorlar. Çok organizeler. Bizim hayatımız boyunca unutamayacağımız bir gün oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Elimizden geldiğince sıra dışı işler yapmaya çalışıyoruz.
Oyuna gireceğiz şimdi, evet.
Abone olup videoyu likelayıp ya da bu videoyu arkadaşlarınıza WhatsApp'tan ya da herhangi bir yerden paylaşmanız bize çok büyük destek olacaktır. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.